Artopol'ün sponsorluğunda Artful Living'in YouTube kanalı açılıyor ve sevgili Pınar Hanım, Artopol'ün kurucusu, bize Artopol'ün kısaca bir hikayesini anlatabilir mi acaba?
Tabii ki. E, Artopol esasında yirmi yılı aşkın bir sanat deneyimi üzerine kurulmuş bir galeri. Ben e, çok uzun yıllardır hem müzayedeci, e, müzayede şirketlerinde aktif rol oynadım. Hem de butik de olsa uzun yıllar e, bir galerim oldu. Bir galerist olarak e, görev yaptım. E, açıkçası Artopol'ün e, Türkiye'de sanatı kurumsallaştırmak adına e, ve hatta e, Türkiye'nin e, tüm şehirlerine e, yaymak amaçlı kurduk. E, bu anlamda gerçekten de çok ihtiyaç vardı ve e, özellikle de e, yeni nesil, genç sanatçılara ulaşabilmek ve akabinde de birlikte yeni nesil genç sanat alıcılarına ve takipçilerine ulaşabilmek üzere kurulmuş geniş bir platform yarattık. Artopol bu anlamda hem fiziken hem online olarak çok farklı yeni nesil bir galeri oldu.
Peki bünyemizdeki sanatçılardan ve stillerinden bahsedebilir miyiz?
Artopol'de yüzü aşkın sanatçının beş yüz beş yüz elli adet eseri var. Bizim de bu kadarını öngörmediğimiz, gittikçe her gün hemen hemen yeni sanatçıların eklendiği bir platform oluştu. Talep çok fazla var. Biz de bu anlamda bu talebi tabii ki karşılamak istiyoruz ama özellikle bir filtreden geçirip küratörlerin, akademisyenlerin ve koleksiyonerlerin de fikrini aldığımız, danıştığımız bir kurul oluşturduk. Bu anlamda onların da seçtiği ve onlara da danıştığı gerçekten çok seçkin eserlerin olduğu, genç de olsa çok genç yaşlarına rağmen çok özel ve önemli koleksiyonlara giren, çok kısa zamanda yol kat etmiş ve çok yükselişte olan sanatçılar mevcut Artopol'de.
Hı hı. Evet. Peki şunu sormak istiyorum. kırk iki Maslak'ta üç mekanınız bulunuyor.
Evet.
Bunun avantajları nelerdir Pınar Hanım? Biraz bundan bahsedebilir miyiz?
Kesinlikle. Bir kere biz burada kırk iki Maslak'ta bu anlamda burada olmaktan çok çok memnunum.
Hı hı.
Çünkü vizyon olarak sanatı bu kadar yaşam alanlarına katan, sanata değer veren, sanatçıya değer veren vizyoner bir yapıya sahip.
Hı hı. Hı hı.
Zaten mottosu da sanat burada yaşamdır.
Hı hı.
Bu anlamda da biz Art Space katında İlk geçen sene büyük bir mekanda, ilk üç yüz metrekarelik bir mekanda bütün sanatçılarımızın işlerini sergileyeceğimiz çok özel bir mekan yarattık.
Hmm.
İkinci mekanımızda Artopol Rouge olarak bu şu anda olduğumuz mekan.
Olduğumuz mekan.
Gerçekten farklı grup sergilerinin küratörler tarafından özel seçilmiş genç ve orta kuşak sanatçıların olduğu grup sergilerini ayırdık. Bu anlamda bu ilk sergi esasında I Have a Dream sergisi, figüratif eserlerin olduğu ama farklı medyalar ve farklı ekollerden sanatçılar da var ve özellikle ben ona da Artopol bünyesinde ona çok dikkat ediyorum. Çünkü gerçekten hepsi çok seçkin, filtreden geçmiş eserler, ancak e, genç alıcılara, yeni nesil alıcılara da ulaşmak istiyorum. Biz yeni nesil bir galeri olduğumuz için bizim amacımız e, sanatı yakınlaştırmak, samimi bir dille, e, herkese sanatın evine girebileceğini anlatabilmek. Bunun için de gerçekten e, ulaşılabilir sanat diyoruz ve fiyat aralıklarını e, çok daha yelpazeyi geniş tutuyoruz.
Hmm. Bütçeleri. Peki bir şey söyleyeceğim. Genel anlamda Türkiye'de pandemiden nasıl etkilendi sizce sanat?
Evet. Burası e, mekan olarak çok büyük mekan ve dediğim gibi işte yüksek tavan, altı metre tavan, e, altı yüz metrekare bir alandayız.
Evet.
H E S kodlarıyla girilebiliyor.
Hı hı. Gelinebiliyor.
Çok hijyenik. Daha pandeminin ilk aylarından itibaren gerçekten ödül aldı kırk iki Maslak bu konuda.
Evet.
İçimizin çok rahat ettiği, misafirlerimizi çok rahatlıkla ağırladığımız bir mekan, çok geniş bir mekan.
Çok geniş.
E, bu anlamda ben fiziken burada olmanın pandemide bizim e, çok avantajımız olduğunu yaşadım birebir.
Hı hı. Ayrıca Pınar Hanım, lokal sanatçılara daha da ilgi arttı bu dönemde galiba, değil mi?
Aa, tabii, tabii kesinlikle. Çünkü gerçekten de insanlar pandemide biraz daha e, evlerine dönük yaşamaya başladılar.
Başladılar.
Çağdaş sanatı takip eden X ve Y kuşağı bizim alıcılarımız bu arada. Yani bu kırk iki Maslak'taki gerçekten e, rezidanslarda oturan e, beyaz yakalı e, genç kuşak e, sanat alıcıları, takipçileri pandemi döneminde daha da e, lokal sanatçılara, dünyayı takip ediyorlar.
Evet, sanatçıları, sanatçılara yönlendiler.
Ancak burada e, gördüler ki Türk genç sanatçılar da dünya sanatçıları kadar çok iyi işler çıkarıyorlar. Ve bu pandemi dönemi özellikle onların verimli olması açısından sanki daha da e, çarpıcı işler çıkarmasına sebep oldu.
Hı hı.
E, Artopol bu anlamda genç nesil koleksiyonerlerle e, genç ve orta kuşak nesil sanatçıların birleştiği, buluştuğu e, bir platform oldu.
Kadınlar Günü'ne dair çok önemli bir sergi gerçekleştirildi. Ee, ve çok önemli bir sosyal sorumluluk projesine de imza atıldı. Bunun hakkında ne diyeceksiniz?
Gerçekten de e, Kadınlar Günü kapsamında bir ay süren çok özel bir sergi oldu. Kadınla Yüzleşme sergimiz. E, on bir farklı sanatçının işleri, e, Koruncuk Vakfı için e, çok özel bir proje, kız çocuklarını okutmak için gerçekten de e, bu dönemde e, bizi de çok mutlu etti.
Evet. Hı hı.
Açıkçası ben bu projelerin devamının gelmesinden yanayım. Sanatın bu tarz e, iyileştirici yönünü, iyilik için e, vesile olabilecek her türlü projeye Artopol olarak biz varız.
Yönünü.
Bunu da buradan duyurmak istiyorum.
Başta da söylediğimiz gibi Artopol'ün sponsorluğunda Artful Living'in YouTube kanalının ilk bölümünü gerçekleştirmiş olduk. Bundan sonraki bölümlerimizde birbirinden değerli konuklarımızla sizlerle birlikte olacağız.